Öncelikle merhabalar. Berlin'e hoş geldiniz. Burası da bizim memleketimiz sayılır. Ee, I T B fuarımıza üç tane standımızla katılıyoruz. Cullinan, e, Berlin Titanic Otelleri ve Türkiye'deki Bodrum, Antalya ve İstanbul bölgesinden. E, çok mutluyuz burada olduğumuzdan dolayı. E, bütün herkesi ağırlamak, Türkiye ile Berlin'i birleştirmek, e, tanıdık yüzleri görmek, konuşmak güzel bir duygu. Pandemi sonrasında e, kendimize geldiğimiz yıllarımızdan biriydi. E, beklentimiz çok yüksekti, belki biraz fazla yüksekti. Tüm Antalya bölgesi için konuşuyorum. E, ama güzel bir sezon geçirdik. E, bütün misafirlerimizi güzelce ağırladık. E, ve iki bin yirmi dört için de e, tabii ki de hala hedeflerimiz çok yüksek. E, güçlü bir başlangıç yaptık. Özellikle Berlin'deki otellerimizle. Fuarımızdayız, otellerimizin hepsi dolu. Bu bir ekiple beraber iki bin yirmi üçü bitirdik, iki bin yirmi dörde yelken açtık, gidiyoruz. Berlin'e daha doğrusu bayağı yoğun bir ilgi var. Hani, e, turist anlamında e, çok trafik var Berlin'de. Bizim otellerimiz de tabii ki bunun e, faydasını görüyor. Türkiye'ye giden Alman e, turistler buradaki Titanic'i de aynı şekilde benimsiyor. E, bütün işler Berlin'de döndüğü için bir Leipzig'ten, bir Dresden'den gelen herkes Titanic'i de tercih ediyor yani e, konaklama olarak. Burada da yine bed and breakfast, e, güzel misafirlerimizi ağırlamakta devam ediyoruz. E, öncelikle Berlin'de bizim e, on beş tane restoranımız var. E, Türk'ten başlayıp İtalyan steakhouse'una kadar. E, bizim asıl işimiz başlangıçtan beri gastronomi zaten. Hani, e, otelciliğe sonradan girdik. E, ama şöyle söyleyeyim, otellerimize de e, yoğun ilgi gösteriyoruz yani gastronomiye. Servis konusunda, hizmet kalitesi, e, kalite standardına. Yeni e, otel, e, otel ismimiz Cullinan'la beraber bütün otellerimize de bütün servis konusu olsun yukarı çektik ve güzel bir şekilde, dinamik bir şekilde ekiplerimizi kurduk. Öyle hayırlısını diliyoruz. Berlin'de ve Almanya'da birkaç tane projemiz var pipeline'da. Şu anda onlar e, gelişiyor arka planda. Türkiye'de, e, Türkiye'de güzel bir şekilde ilerliyor. Yani çok detay vermeden Bodrum olabilir, Antalya olabilir. E, bizim aile şirketi olduğumuz için yani hepimiz bir yandan tutup hep beraber büyüme taraftarıyız. Hep beraber. International bir şeyler de bekliyor olabilir yakın zamanda. Bodrum'la alakalı güzel haberler yakında verebiliriz.